Özetledik. Türkiye'yi konuşacağız. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alpay Azap katılıyor 360'a. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Afşin Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için. Hemen başlayalım şu toplumsal bağışıklık yüzdesiyle. %1'in altında deniyor Türkiye için. Bu ne demek?
Bu şu ana kadar salgının ilk Mart ayından itibaren Türkiye'de virüsün dolaşmaya başladığı andan itibaren karşılaşmış olan kişilerin oranını veriyor bize.
Hı hı.
Bu demek ki ülkemizin %99'u henüz bu virüsle karşılaşmamış. Yani bu virüsle karşılaştığında hastalanmaya yatkın nüfusun %99'u. Biz buna biliyorsunuz kitle bağışıklığı diyoruz.
Bu bizi, affedin şurayı merak ettim. Bu bizi daha kırılgan mı yapıyor, daha güçlü mü yapıyor? Yani biz iyi didinmişiz, virüsle karşılaşmamışız mı demek bu, yoksa daha kırılgan bir noktadayız? Sadece %1'imiz bunu atlatmış mı demek?
Şimdi ikisi de doğru. Biz iyi uğraşmışız ve virüsün toplumda çok yayılmasını engelleyebilmişiz. Dünya üzerinde bazı ülkelerde, özellikle bazı şehirlerde bu oran %15'lere kadar çıkabiliyor. Bu açıdan bir başarı olduğu söylenebilir ama bu başarının bedeli de bu. Yani toplumun kalan kısmı bu virüsle %99'u bizim ülkemizde henüz bu virüsle karşılaşmamış gibi görünüyor. Bu tabii Türkiye'de yürütülmekte olan büyük bir çalışma var biliyorsunuz. 150 binden fazla insanda virüsle karşılaşıp karşılaşmaması araştırılıyor. Bunun ilk sonuçları bunlar. Henüz tamamlanmadı bu çalışma. Tamamlandığı zaman belki bu oran yükselebilir. Ayrıca bu Türkiye genelini yansıtan bir rakam. Bazı illerimiz için örneğin biliyorsunuz İstanbul'da sayılar çok daha fazlaydı. İstanbul'da bu oran biraz daha yüksek olabilir. Ama her koşulda bizim hani virüsün toplumda hızlı bir şekilde yayılmasını engelleyebileceğini düşündüğümüz oran olan %50 ila 60'ın uzağındayız. Oldukça uzağındayız.
%50 ile 60 toplumsal bağışıklık için öngörülen diyelim rakam ve orada diliz %1 dediniz. Peki şimdi bir başka konu başlığı da şu. Ölenlerin yaş ortalaması yükseliyor, vaka yaşı ortalaması da düşüyor. Veriler üzerinden çıkan sonuçlar bunlar. Ne söylüyor salgın seyriyle ilgili ya da enfekte olan hastaların profilleriyle ilgili bu bilgi bize ne anlatıyor?
Aslında bu biraz beklenen bir sonuç. Biz salgının hemen başlangıcında 18 yaş altındaki kişilere ve 65 yaş üstündeki kişilere kısıtlama getirmiştik. Evden çıkamıyorlardı. Daha sonradan belli saatlerde ve günlerde çıkışlarına izin verilmişti. Dolayısıyla onlar işte virüsle neredeyse hiç karşılaşmadılar. Böyle olunca da serbestleştirmenin başlamasıyla birlikte bu kişiler virüsle karşılaşmaya başladılar. Özellikle genç yaş grubu daha da hareketli bir nüfus olduğu için hani kendi bu koruma önlemlerine uyma oranı biraz daha düşük bir nüfus olduğu için onlar arasında biraz daha hızlı yayılabiliyor. Böylelikle hastalanan, yani bizim PCR testiyle pozitif bulduğumuz daha doğrusu kişilerin yaş ortalaması düşmeye başladı.
Ama buna karşılık ileri yaştaki kişiler de dışarıda daha çok bulunmaya ve virüsle karşılaşmaya başladılar. Onlardaki sorun da şu, zaten bu virüsün en baştan beri bildiğimiz en iyi özelliği yaş arttıkça, ilerledikçe ağır seyretme ve yoğun bakım ihtiyacı olasılığı artıyor. Dolayısıyla bu nedenle de yoğun bakımda yaş ortalaması biraz daha yüksek olan hastalarla karşılaşmaya başladık. Yani beklenen bir seyri yansıtıyor bize. Yoksa virüsteki herhangi bir değişiklikle ilgili olduğunu düşünmüyoruz şu an için.
Peki virüsteki bir değişiklik de, en azından bu veri virüsteki bir değişiklikle ilgili değil diye bir çıkarım yapıyorsunuz.
Hı?
Ben virüsle ilgili değişiklik var mı diye soracağım size. Onun sebebi de bir başka veri. Mesela bir ay önceki 1000 vakayla şu anki 1000 vaka arasında farklılıklar olduğu da gözlemleniyor, söyleniyor. Virüsün mutasyon geçirip geçirmediği konusu salgının en başından beri konuşulan bir şey. Geçirirse ne olur? En başından beri konuşulan bir şey. Bu nasıl bir fark? Bize ne açıklıyor bu? Ne demek o zamanki ve bu zamanki 1000 vaka arasında fark var, ne demek?
İşte aslında fark şu, az önce sizin söylediğiniz gibi hastaların yaş ortalaması düşmeye başladı. Yani bizim PCR'ı pozitif bulmaya başladığımız, test yapıp PCR pozitifliği bulmaya başladığımız kişiler daha genç olmaya başladı. Yoğun bakıma yatış, evet ileri yaştakiler daha çok yoğun bakıma yatıyorlar. Bu da beklenen bir şey. Ama yoğun bakıma yatışlar da her ne kadar sayılar giderek artsa da oran olarak baktığınız zaman, yani virüsle karşılaşmış kişiler arasında ne kadarı yoğun bakıma yatıyor diye bakacak olursanız orada bir azalma var. Ne kadarı ağır seyrediyor, yoğun bakıma yatmasa bile hastaneye yatması gerekiyor ve oksijen tedavisine ihtiyaç duyuyor diye baktığınızda onda da bir azalma var. İşte bazı kişiler, bunların içerisinde bu işle uğraşan dünyanın farklı ülkelerinden bilim insanları da var. Bu gevşeme dönemindeki bu farklılığı virüsün geçirdiği mutasyonlara bağlıyorlar. Ama aslında bu mutasyonlar oluyor elbette. Virüs mutasyona uğruyor. Çünkü koronavirüsler aslında mutasyona yatkın virüslerdir. Yapılarını değiştirirler. Bu virüs de değiştiriyor. Tüm dünyada takip ediliyor virüsün genetik yapısındaki değişiklikler. Esas olarak 8 farklı kola ait ve onların da alt kolları olan çok farklı diyebileceğimiz, genetik yapısı en azından farklı virüsler dolaşıyor dünya üzerinde. Ama bugüne kadar bunların, bu farklı genetik yapıya sahip virüslerin hastalık yapıcı etkileri, yaptıkları hastalığın ağırlığı ile ilgili ve hatta bulaşma kapasiteleriyle ilgili bir farklılık ortaya çıkmış değil. Bunu söyleyemeyiz. Bunu zaten bugün Dünya Sağlık Örgütü de böyle bir uyarıda bulunmak zorunda kaldı. Bu konu çok gündemde olunca dünya genelinde. Bu aslında şundan kaynaklanıyor. Yani sanki hastalık biraz hafifledi gibi bir algı var gerçekten. İşte yoğun bakıma ve hastaneye yatması gereken hasta sayısında azalma olduğu için. Onun sebebi işte gençlerin hastalanmaya başlaması. Gençlerde zaten bu hastalık çok hafif seyrediyor. Çoğu hastaneye bile gelmiyor. Büyük bir kısmında belirti bile olmuyor.
O yüzden de biz sanki hani virüste bir değişiklik oldu da yapısı değişti, o yüzden daha hafif seyreder hale geldi gibi bir algı oluşuyor. Bu şimdilik doğru değil ama bu olasılık siz çok güzel ifade ettiniz, var gerçekten. Virüs mutasyona uğrayıp insanlar arasında daha zor bulaşır hale gelebilir. Daha az ağırlıkta seyrediliyor hale gelebilir ama bunun tersi de olabilir. Yani çok daha hızlı bulaşan, çok daha ağır ve öldürücü enfeksiyon yapan hale de gelebilir. Ama şunu söyleyebiliriz, bunu çok yakın zamanda beklemiyoruz. Çünkü böylesi büyük bir değişikliğin ortaya çıkması için bu genetik yapıdaki değişikliklerin birikmesi lazım. Birike birike belli bir noktaya ulaştıktan sonra artık o virüs çok büyük bir değişime uğramış sayılır. Onun için de önümüzde aylar var diyebiliriz. Hiç de olmayabilir bu arada.
Peki, bu da yaşamayı, birlikte yaşamayı öğrenmeye gayret ettiğimiz belirsizliklerden biri bu salgın sürecinde. Alpay Bey şöyle de deniyor, Mayıs'ın ilk haftasına döndük. Deniyor değil, rakamlar öyle gösteriyor zaten de. En çok hangi illerde artış var? En çok nereler etkileniyor? Nedir bu konudaki gözlem?
Aslında yani şöyle, Orta Anadolu illerinde Konya, Ankara bir artış var. Aslında her Hayat Eve Sığar uygulamasına girip baktığınızda görebiliyorsunuz. Sayı olarak görmeseniz bile enfeksiyon yoğunluğunu görebiliyorsunuz. Bazı Güneydoğu Anadolu illerimizde var. Şimdi belki de bundan sonra aslında yapılması gereken bunların il bazlı olarak, bütün sayıların il bazlı olarak paylaşılması. Zaten bunu sizin haberinize de vardı. İller takip ediyorlar. İl pandemi kurulları var ve illerindeki bu vaka sayılarının artışının kaynağını bulabiliyorlar. Buna yönelik de ayrıca özel önlemler gerektirebiliyorlar. Bizim aslında salgının en başından beri söylediğimiz tüm Türkiye'yi kapsayacak genel önlemlerdense özellikle bu gevşeme döneminde lokal önlemlere çok ihtiyacımız var. İşte örneğin İzmir'deki bir yerleşim biriminin karantinaya alınması, orada çok sayıda hasta çıkması sonucu. Bu tür uygulamaları bundan sonra sık görebiliriz. Bizim beklentimiz o yöndeydi. Yani yaz aylarında olgu sayıları binlerin altına düşecek ve bu şekilde küçük odaklarda sayı artışları, ben onlara küçük patlamalar dedim ama o da biraz olay oldu. Patlamadan kastımız hani küçük sayı artışları, 20, 30, 40'lı rakamlara ulaşan belli odaklarda sayı artışlarıyla bu yazın geçmesini bekliyoruz. Bu çok rahatsız edici değil doğrusunu söylemek gerekirse. Yeter ki o küçük odaklardan virüs toplum içerisinde serbest bir şekilde ve bizim kestiremeyeceğimiz şekilde yayılmasın.
Bu şekilde yayılmadığı sürece lokal olgu artışları beklenen bir şey. Tüm dünyada oluyor. Serbestleşmeye geçince bütün dünyada oluyor. Örneğin Almanya'da bir mezbahada yaşandı biliyorsunuz.
Hı hı.
800'den fazla çalışan enfekte oldu virüsle. Bu tür küçük odaklardan yüksek sayıda hastayla karşılaşabiliriz önümüzdeki dönem içerisinde. Bunun içinde işte il pandemi kurullarının çok dikkatli olması, günü gününe takip edip süreçleri, gerekli önlemleri zamanında alması gerekir ki virüs serbest bir şekilde toplumda yayılmasın.
Peki Sayın Alpay Azap, size son soru. Geçen hafta LGS tecrübesi yaşandı. Şimdi cumartesi pazar YKS.
Evet.
Bu konu çok tartışıldı. Yani aileler, veliler, hassaslar, sosyal medyada çok tartışıldı. Niye şimdi yapılıyor diyenler var. Şimdi yapmayacağız, ne zaman yapacağız gibi birçok boyutta tartışılıyor da.
Hı.
Geçen hafta sonunda düşünecek olursak sizin uyarılarınız nedir? Hem o sınava girecek olan insanlara, ailelerine, yetkililere ne söylersiniz?
Hı hı. Hı hı. Şunu söyleyeyim, benim kızım da girdi geçen hafta sınava, LGS sınavına girdi. Biz de o ailelerdeniz.
Başarılar ona da.
<laughs> Evet, sağ olun. Aslında tabii hani bu sınav yüz yüze ya da işte binalarda yapılmak zorunda kalmasa, elektronik ortamda herkes evinden girebilecek olsa en ideali olurdu ama tabii salgının bu kadar yayılabileceğini bütün dünyada kestiremedi. Bu kadar hazırlıksız olmak biraz doğal geliyor açıkçası. Bunu telafi etmek üzere bizlerin çok hazırlıklı olması lazım. Bir kere sınavda görev alacak kişilerin çok bilgili, bilinçli olması lazım ki onlara yönelik olarak Milli Eğitim Bakanlığı çok sayıda bilgilendirme yaptı. Onların herhangi bir şekilde hastalık belirtileri varsa sınav günü ya da son 14 gün içerisinde etraflarında hastalık belirtisi olmuş kişiler varsa neler yapacaklarını biliyorlar sınav görevlileri. Sınava o gün gelmeden önce bildirmeleri gerekecek. Sınav esnasında neler yapacaklarını biliyorlar. Öğrencilerimiz de tabii çok kaygılılar. Hem sınav heyecanı var, bir de şimdi bu hastalık kaygısı çıktı.
Evet.
Çok iyi anlayabiliyorum ben de onları. Bunu yaşamış birisi olarak da geçen hafta. Ama kaygısız da olması çok kolay değil. Önemli olan o kaygıyı yönetmek. Olabildiğince kaygılanmamaya gayret etsinler. Bütün önlemler olabildiğince virüsle karşılaşma olasılığını en aza indirecek şekilde alındı. Kendileri de bu önlemlere dikkat edecekler. Sınav salonuna girip sıralarına oturana kadar bir yere dokunmamaya özen göstersinler.
Hı hı.
Sınav girişlerinde zaten ellerini dezenfekte edecekler. Bu oldukça önemli. Sınav öncesinde ve sonrasında maskelerinin ön yüzünü özellikle ve içine ellememeye gayret etsinler. Yerlerine oturduklarında sınav başlamadan isteyen maskesini çıkarabilecek ama onu çıkarırken iplerinden tutarak çıkıp çıkarıp koymaları gerekiyor. Sınav merkezlerinde yedek maskeler bulunacak. Maskenin kirlendiği veya yere düşmesi veya nemlenmesi gibi bir durum söz konusu olursa maskeyi değiştirmelerini bekliyoruz. Bunun dışında sınav esnasında öksürük, hapşırık gibi durumlar söz konusu olabilir. O zaman ellerini kullanmamaları, bunun için mutlaka dirseklerini veya yanlarındaki kağıt mendilleri kullanmalarını onlardan rica ediyoruz. Bunun dışında tuvalete gitmeleri gerektiğinde ellerini güzelce yıkamaları ve oradan dönerken de hiçbir yeri ellememelerini sınava girecek olan adaylardan özellikle rica ediyoruz. Eğer sınav sabahı herhangi bir şekilde hastalık belirtileri varsa bunu girecekleri sınavda sınav görevlilerine bildirirlerse sınava mutlaka alınacaklar ama en azından diğer adaylardan ayrı bir yerde alınacaklar. Sınav haklarını kaybetmeksizin diğer adayları korumuş da olacağız. O yüzden bildirmekten lütfen çekinmesinler.
Evet.
Velilere de bazı uyarılarımız olacak. Onlar da lütfen dışarıda beklerken fizik mesafeye çok dikkat etsinler, uyusunlar. Birbirlerinden gazete, çakmak, sigara veya başka şeyler, çay, kahve gibi alışverişlerde lütfen bulunmasınlar.
Peki.
Maskelerini doğru taksınlar, ağız ve burunlarını kullanacak şekilde.
Çok teşekkür ederim ve tabii unutmasınlar, hepimizin çok kötü geçen sınavları oldu öğrencilik hayatında ama bir şekilde hayat devam ediyor. Başka sınavlar ve başka fırsatlar da hayat sunuyor. Ne yapalım? Bu böyle bir dönem. Yani çok şey yapabilirdik tabii, ayrı konu ama hani şu anda, şu an itibariyle yapılacak çok fazla şey yok. Çok teşekkürler Profesör Doktor Alpay Azap, sağ olun katıldığınız için.